Arkadaşlar merhabalar. Bugün size sıcak havalarda tavuklarda yumurta verimliliği nasıl arttırılır bununla ilgili bir paylaşım yapacağım. Ben Milas'ta yaşıyorum. Milas Türkiye'nin en sıcak şehirlerinden bir tanesi. Sıcaklıklar 40 derecenin üstüne çıkıyor kışın. Şu videoyu çektiğim anda sıcaklıklar şu anda 35-36, 30 dereceler civarında dolaşıyor. Bununla ilgili ne yapabiliriz? Nasıl yumurta verimliliğini arttırırız? Ben denediğim bir yöntemi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Belki size de işe yarayabilir. Yazın tavuklar iştahtan kesiliyorlar. Onlara değişik yem alternatifleri sunmak gerekiyor. Ben arpa ve buğdayı bir gece önceden ıslatıyorum. Yarı yarıya olacak şekilde bu kovada en az bir gece bekletiyorum. Bunun yanında tavuklara mısır, öğlenleri tavuk yemi de veriyorum. Alternatifler sunuyorum. Birini yemeseler birini yiyorlar. Şimdi tavuklara hazırladığım yemden vereceğim. Birlikte bakalım nasıl yiyecekler. Yemle geldiğimi gördüler şu anda. Benden yem istiyor tavuklar. Sabırsızlanıyorlar. Gölgemden gözükmüyor ama tavuk yemlikte öğleden kalma tavuk yemi var. Onu bitirmemişler. Şimdi ıslatılmış arpa ve buğdaydan veriyorum tavuklara. Gördüğünüz gibi gayet iştahlı bir şekilde yiyorlar. Şimdi aynı yerden yukarıda yarkalarım var. Yarkalara da vereceğim. Bakalım nasıl yiyecekler. Şimdi yarkalar daha önce mısır vermişim. Mısırı yememişler arkadaşlar. Şimdi bakalım ıslatılmış buğdaydan nasıl yiyecekler. Gördüğünüz gibi mısırı yemeyenler ıslak buğdayı şu anda yiyorlar. Karınları aslında tok şu anda yarkaların. Bir de aynı şekilde bunu civcivlerde deneyeceğiz şimdi. Civcivlerin sürekli yemleri var. Önlerinde gördüğünüz gibi yemlikleri daha bitmemiş. Şimdi ıslattığımız buğday ve arpadan verelim bakalım. Civcivler ne yapacaklar?
Gördüğünüz gibi yiyor arkadaşlar. Şimdi yem ıslak olduğu için yaz hava sıcak, zaten su kaybediyorlar. Bu şekilde daha çok hoşlarına gidiyor. Bu şekilde büyümeleri de daha hızlı olur. Önemli olan tavuklara, civcivlere, yarkalara alternatifler sunmak. Onlara ihtiyacı olanı olduğu kadar alıyorlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.